Ne çekiyorsun kardeşim?
Çekme demedim mi lan?
Poz veriyorum, yakışıklı çek. Abi hangi kanal?
Merhaba, ben gazeteci Halil İbrahim Uğur. Mesleki tecrübelerimi, mesleki anılarımı sizlerle paylaşmaya devam ederken tabii ki naçizane tavsiyeler de sunmaya çalışıyorum. Tabii ki bu meslek oldukça zor. Gecesi yok, gündüzü yok, bayramı yok, tatili yok. Hafta sonu tatili bile maalesef olmayabiliyor. İşte bu noktada da yine özellikle bu mesleği seçen ve fakültesini, üniversitesini, lisesini okumak isteyen öğrencilere bunları da bilmelerini isterim ki. Çünkü e, okul bittikten sonra maalesef pek çok arkadaş sektöre girdiğinde birinci hafta tatil yapamıyor. İkinci hafta sonu yine tatil verilmiyor. Sonra bayram geliyor. Bayramda izni yok. Sonrasında diyor ki ben bu işi neden yapayım? Yani param olsa bile ne bileyim bir e, kız arkadaşımla, erkek arkadaşımla ya da ailemle bayram yapamayacaksam ya da ailemle bir e, sosyal aktivite gerçekleştiremeyeceksem, ailemle birlikte zaman geçiremeyeceksem ben neden çalışayım, ben neden para kazanayım deyip sonrasında farklı sektörlerin kapısını tutmaya çalışıyorlar. Bu sektörden bir bir kopup gidiyorlar. İşte buna uygun da bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Akşam e, saatler yirmi ikiyi gösterdiği sıralarda telefon geldi e, ve Suriye'de Suriye'nin bir uçağının Türkiye'ye düştüğü ihbarı vardı, bilgisi vardı. Hızlı bir şekilde e, Hatay'daki Samandağ ilçesine gitmem istendi. Tabii e, hemen kameraman arkadaşı aradım, onun hazırlık yapmasını, yola çıkacağımızı söyledim ve sonra da e, yola çıktığımızda artık e, saat on biri falan e, bulmuştu. Biz hızlı bir şekilde e, ulaşmaya çalıştık. Tabii dağlık bölge, dağlık bölgede yol yok, iz yok. Yani e, bölgeye geldik, o köye geldik ama sonrasında yürüyerek gitmemiz gerekiyor. Kış şartları ve yağmur yağıyor, yerler çamur. E, dağın içerisinden gideceğiz. Amanos Dağları gibi bir dağ, terör de var içerisinde, yırtıcı hayvanlar, yabani hayvanlar var. Yani e, ne kadar yürüyeceğiz, yürüdükten sonra bulabilecek miyiz tabii ki bilmiyoruz. O sırada e, yanımıza birisi geldi, bizi götürmek istedi ama nasıl güveneceğiz? Tabii o sıralarda DAEŞ terör örgütü üyeleri de o taraflarda kol geziyordu yani. Maalesef e, durum böyleydi. Biz de çok fazla cesaret edemedik ama bu kişiye güvenip yola çıktık. Sonrasına baktım yani gideceğimiz yerin haddi hesabı yok. Aradan beş dakika geçti, sırılsıklam olduk. Cihazlarımız e, ıslanacak, bozulacak, kullanamayacağız.
Neyse biz geri dönelim dedik. O köyde geceyi geçirdik. Yani sabaha kadar bekledik. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte e, yaşlı bir adamcağız bize yardımcı olma adına hemen e, önümüze düştü. Arabayla belli bir yere kadar gittik. Sonrasında artık dedi yürüyerek gideceğiz. Tabii üzerimizdeki e, cihazlar da ağır, e, bayağı da fazla. E, yürümeye çalışıyoruz ama biz o yaşlı adama ulaşamıyoruz. Çünkü ceylan gibi seke seke gidiyor adam. Ama ben e, o kadar hızlı gidemiyorum. Neyse uçağı bulduk. Uçağın enkazını çektik. Her tarafını çektik. Sonra bölgeden ayrıldık. Ama e, hala oradaki e, uçağın enkazı kaldırılmadığı için e, kurumumuz bizim orada kalmamızı istedi. Ve ertesi gün yine aynı şekilde birilerini bulacağız. Onlarla birlikte uçağın yanına gideceğiz. Uçağın enkazı kaldırıldı mı, kaldırılmadı mı çok sıkıcı bir iş. İkinci kez yapacağız. O yüzden de çok fazla gitmek istemiyordum. İşi de ağırdan ağırdan alıyordum. O sırada köyde bir tane deve gördüm. Devenin e, mutlaka dedim bir hikayesi vardır. Bugün bunu da çekeyim diye, bunun da haberini yapalım diye düşündüm. Hatta e, sonrayı da bırakmadım, geri döndüm. E, çiftliğe girdim. Çiftlikte insanlar e, buldum. İki kişi Türkçe konuşuyor, diğerleri Arapça konuşuyor. Tabii Hatay'da da Suriyelilerin dışında zaten yerli halk da Arapça konuştuğu için orada dil oldukça önemli. Derdimizi anlattık, deveyi çekeceğimizi söyledik falan. Oradaki insanlarla konuştuk, röportaj e, vermek istemediklerini ancak deveyi çekebileceğimizi söylediler. Bunun üzerine biz e, deveyi çekerken bu kez de devenin sahibinin kardeşi geldi. Bizi gördü. Aa dedi, deve dedi, kamera dedi, mikrofon dedi, ben dedi. Böyle kendi kendine konuşmaya başladı. Sonra bekleyin abi dedi, ben de geleceğim dedi. Gitti aracını e, park etti, koşa koşa yanımıza geldi. Dedik böyle böyle işte biz bunu haberini yapmak istiyoruz dedi. Çok mutlu olurum, çok sevinirim dedi. Benimle de lütfen dedi röportaj yapın dedi. Olur dedim. Ne anlatacaksın dedim. İşte dedi ya dedi bu dedi hediye olarak geldi dedi. Biz bunu dedi büyüttük dedi. Büyüttükten sonra çiftliğimizin ismi Develi Çiftlik olarak kaldı dedi. İnsanlar gelip bununla fotoğraf çekilmek istiyor falan filan diye anlatmaya başladı. Tamam dedik. İşte devenin yanına gitti. Deveyi böyle okşamaya çalışıyor, sevmeye çalışıyor falan ama deve bir türlü rahat durmuyor. Devede bir huzursuzluk var. Ben bile anlaya, bunu fark edebiliyorum ama e, bakıcısı e, bunun uyarısını bize yapmadı, uyarmadı. E, devenin sahibinin kardeşi de yanında okşamaya çalışırken bir anda deve o adamın bacağından tuttu, adamı kaldırdı, hemen yan taraftaki duvara vurdu. Her şey Yani saliseler içerisinde oldu. Biz ne yapacağımızı şaşırdık. Şimdi deve adamı bırakmıyor ve kaldırıp kaldırıp yere vuruyor. Müdahale edeceğiz, bizi ısırır diye korkuyoruz. O sırada kameraman arkadaş kayıttan çıktı. Ne yapacağımızı şaşırdık çünkü çiftlikten de e, işte çiftlikte kasaplar da var. Onlar da hayvan kesmişler artık, büyükbaş küçükbaş bilmiyorum ama üzerlerinde önlükler var, ellerinde koca koca bıçaklar var, üzerleri kanlı. Oradan üstümüze koşa koşa geliyorlar. Tabii adamların ne reaksiyon göstereceğini bilmiyorum. Bize mi bağıracaklar, ellerinde bu, ellerindeki bıçaklarla bize mi bir şey yapacaklar, bağıracaklar mı, çağıracaklar mı, hakaret mi edecekler bilmiyoruz. Donduk kaldık böyle. Arkadaşlar göz gözeyiz ama onun gözleri zaten iriydi. Koskocaman olmuş, böyle <laughs> araba farı gibi olmuş. Bana bakıyor, dondu kaldı. Ben de aynı şekilde ne yapacağımı bilmiyorum. O sırada işte o kasaplar geldi, adamı devenin ağzından çıkardı. Sonra işte biz ne yapacağımızı şaşırdık. Şimdi arkadaşa diyorum ki e, çekebildim mi diyorum, var mı görüntüler diyorum. Bilmiyorum ki diyor. E, bakayım mı diyor. Yok diyorum, bakma diyorum. Yani şimdi o anın yakaladıysak eğer elimizdeki görüntünün de alınmasını istemeyiz. Ee, ama çekilmediyse de artık yapılacak bir şey yok. Kamera e, kayıtta olması lazım o sırada. Neyse. Herkes gitti çiftlikten, biz kaldık. Görüntülere baktık. Görüntülerde şey var, e, adamın ısırma anı ve duvara vurma anı ki internette de çok fazla tıklan bir, tıklanan bir video olmuştu. Ve e, hala da tıklanmaya devam ediyor. İşte o e, sahibini ısıran deve haberinin anısı böyleydi. E, sonra e, işte biz bunu kanalla paylaştığımızda mutlaka devenin ısırdığı kişiyle de röportaj yapmamızı istemişlerdi. Ama adamı hastaneye götürdüler. Hastanede hastaneye gitmek istedik, yola çıktık. Adam tekrar çiftliğe döndüğünü, döneceğini, yola çıktığını söyledi. Çiftlikte tekrar beklemeye başladık. Adamla röportaj yapmak istiyoruz ama devenin gerçek sahibi, yani devenin ısırdığı adamın abisi bu duruma çok da sıcak bakmıyor. Biz diyor canımızı kaybediyorduk, siz hala röportaj yapmanın derdindesiniz diyor. Ama e, o adamcağız da fenomen olmak istiyor. E, şöhret olmak istiyor. E, televizyona çıkmak istiyor. O da diyor ki abi diyor bir şey olmadı, bir şey olmadı diyor. Ben diyor röportaj vereceğim arkadaşlar, ben çağırdım falan diye. Abisinden gizli saklı işte röportajımızı kısa bir süre içerisinde tamamladık ve sonrasında da haberimizi yapmış olduk. Tabii burada e, bir Gece yola çıktık. Gece e, olay yerine ulaşabilmek için e, trafikte tabii ki kural ihlali de yapmak zorunda kaldık. Arkadaş ondan korkmuştu mesela. Yani arabadan indiğinde e, böyle dizlerinin bağı çözülmüş, yürüyemiyordu. Çünkü aracın hemen üstteki e, askısına asılmış, kendisini sıkmış, kasmış. Abi diyor, biz diyor kaç defa ölümden döndük diyor. Kaç defa diyor e, burun buruna geldik, çarpışıyorduk arabalarla diyor. Arabaları geçerken yine diyor böyle diyor çok e, kıl payıyla e, kurtardığımız anlar oldu diyor ve çocuk şoke olmuş, yani o şeyden çıkamıyor. E, toparlanması bir zaman aldı, yani yarım saate kendine gelemedi. Sonrasında e, işte gece yola çıktık. Bu şekilde gitmek zorundaydık. Bazı insanların mesela hız fobisi var. İşte bunların, bu insanların e, bunları da bilmeye hakkı var. Diğer taraftan işte o görüntüde o haber daha fazla etkiye sahip olabilirdi. Çünkü devenin e, bir insanı boynuyla kaldırıp kaldırıp yere vurma anı görüntülerde yok. Çünkü kameraman arkadaş o sırada korktuğu için e, refleks olarak kayıttan çıktı. Mesela bunu yapmaması lazım. Bir kameramanın çok ama çok soğukkanlı olması lazım. Bunu lütfen siz de test edebilirsiniz. Elinize bir kamera alıp yakınınızdaki birisi bağırdığında çekme diye ya da yapma diye bağırdığında hemen bu parmak, e, baş parmak hemen kayıt tuşuna basıyor ve kayıttan çıkartıyor sizi. Bunların da teknikleri var ama soğukkanlı olmak gerekiyor. İşte bu uyarıları lütfen e, dikkate almanızı e, rica ediyorum. Bir, gece de yola çıkabilirsiniz, hızlı da gidebilirsiniz, yavaş da gidebilirsiniz. Sonrasında bir habere giderken başka bir haberle karşı karşıya gelebilirsiniz. Bunun gibi birçok e, atraksiyonla, birçok e, durumla karşılaşabilirsiniz. E, yürüyerek bir dağın zirvesine tırmanabilirsiniz. İşte bunlar gerçek hayatta bu mesleği icra ederken başınıza gelebilecek e, konular, durumlar diyelim ve size yeniden iyi seyirler diliyorum.
Ne çekiyorsun kardeşim?
Çekme demedim mi lan? Poz veriyorum, yakışıklı çek. Abi hangi kanal?